Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlerle BİM'den almış olduğum hometech elektronik seyahat setini inceleyeceğim arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, BİM'den 100 TL gibi çok uygun bir fiyata almış olduğum elektronik seyahat setinin içinde neler olduğuna bir göz atalım. Bir adet mikrofonlu kulaklığımız, bir adet şarj USB kablomuz, iPhone ve Type-C uyumlu micro USB, aynı zamanda bir adet USB uyumlu led ışık, 10.000 amperlik, 10.000 miliamperlik powerbank ve şurada yazıyor arkadaşlar adaptör. Bu adaptör de arkadaşlar 5 volt gücünce 2.1A, yani hızlı şarj özelliği var arkadaşlar. USB çakmak şarjı var araçlarımız için. Açalım arkadaşlar kutumuzu. Ürün arkadaşlar, powerbank'imiz bir poşet içinde çıktı. B10 yazıyor. Hometech. 4 tane nokta var arkadaşlar. Şöyle odaklayalım. 4 nokta var. USB şarj aleti girişi, USB powerbank şarj doldurma yeri, iki girişli telefon doldurma yeri arkadaşlar. Böyle bastığımızda da 3 tane ışık gösteriyor. Bu da büyük ihtimalle %75 oranında şarj olduğunu gösteriyor. Kutumuzun içi bu şekilde. Burada USB kablomuz var. iPhone uyumlu. iPhone takıyoruz. iPhone uyumlusunu takıyoruz arkadaşlar. Sonra Type-C uyumlu olan şey arkadaşlar. USB kablomuz. Type-C'yi takıyoruz. Ve arkadaşlar micro USB kablosu. Buradan açıyoruz. Standart olarak arkadaşlar boyu da hemen hemen 1 metreye yakın.
Bu da burada kalsın. Çakmak, araç çakmak kiti. Bunu takıyoruz ve şarj oluyor arkadaşlar. Hometech'in bize sunmuş olduğu çok uygun fiyatlı ürünlerden. Öbür tarafta arkadaşlar güç adaptörü 10.5 volt gücünde, 5 volt gücünde 10.5 amper gücünde elektrik akımı iletiyor arkadaşlar. Tek girişli. 5 volt gücünde 2.1 amperle hızlı şarj özelliği var arkadaşlar. Kulaklığımız, daha doğrusu 3 tane çizgi olduğu için 3 tane çizgi olduğu için arkadaşlar mikrofonlu kulaklığımız. İsterseniz çalışıyor mu diye göz atalım. Telifsiz müziklere bakalım ki telifimiz olmasın. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel bir şekilde dinleniyor ve güzel bir şekilde bası falan, kulaklık çalışır vaziyette arkadaşlar. Bu da ledimiz. Bunu bilgisayara takıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar ledi iş bu. Şuradan açalım. Bilgisayar ledini powerbank'e takarsak ne olur? Işık yanar. Ve çok güzel şekilde yanıyormuş arkadaşlar. Aynı zamanda benim daha önce almış olduğum ürünlerde dönüştürücü var arkadaşlar. Bu dönüştürücüyle ledimizi telefon ışığına takabiliyoruz. Ve de hazır masa lambası oluyor.
Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, fakirlerin umudu olan BİM görüyorsunuz. Şu an çantada hiçbir şey yok. Tek bir powerbank fiyatına onca ürünler bize sağlamış oldu. Buradan Hometech ve BİM'e teşekkür ettiğimi iletiyorum. Ürünler çok güzel, kullanışlı ve bundan sonra işime yarayacak olduğu için kullanacağım arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz ve abone olursunuz. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalınız.